Merhaba. Bugün senin için Eczacı Murat Yıldız'ın MedKeşif'teki yazısını konuşacağız. Eczane yönetimi ve teknoloji, reçete yönetimi. Yani şöyle bir düşündün mü hiç? Eczaneye gittiğinde o ilacı alırken arka planda aslında ne kadar çok şey dönüyor? Teknoloji bu süreci nasıl etkiledi? İşte tam da bunu, yani reçete yönetiminin teknolojiyle nasıl değiştiğini ve bunun senin sağlığın için ne anlama geldiğini biraz daha yakından inceleyeceğiz. Reçete yönetimi deyince hani basit bir işlem gibi durabilir belki ama
Aslında hiç değil, çok katmanlı bir süreç.
değil mi? Yani ilacın doğru verilmesi var, başka ilaçlarla etkileşime girer mi girmez mi onun kontrolü var.
Kesinlikle. Bir de hasta bilgilerinin güvenliği meselesi var ki çok önemli. Sonra sigorta işleri, stok yönetimi.
Yani eczanenin mutfağındaki en kritik işlerden biri aslında bu reçete olayı.
Aynen öyle. Yani teknolojinin getirdiği en büyük yeniliklerden biri elektronik reçete. Kısaca e-reçete diyoruz. Eskiden o kağıt reçetelerdeki doktor yazılarını okumak ne zordu hatırlarsın.
Ah evet, bazen imkansız oluyordu.
İşte e-reçeteyle doktor dijital ortamda yazıyor, eczacı anında sistemden görüyor. Bu okuma hatalarını neredeyse bitirdi. Sahte reçete riskini de bayağı azalttı.
Hasta takibi de kolaylaşmıştır sanırım.
Tabii tabii, senin ilaç geçmişinde daha düzenli tutuluyor. Ama bazen teknik aksaklıklar olmuyor değil. Hani sistem yavaşlar, internet gider falan.
Anladım. Peki ya bu renkli reçete sistemi, o nedir tam olarak?
Ha, o da özellikle suistimal riski olan kontrole tabi ilaçlar için. İşte kırmızı, yeşil, turuncu, mor gibi renk kodları var. Yani uyuşturucu etkili ya da psikotrop ilaçların takibi çok daha sıkı yapılıyor bu sistemle. Kötüye kullanımı engellemek için yani.
Peki eczacılar tüm bu dijital sistemleri, e-reçeteyi, renkli reçeteyi nasıl yönetiyor? Özel programlar mı kullanıyorlar?
Evet, özel eczane yönetim yazılımları var. Yazıda da adı geçmişti sanırım. RX Media Pharma gibi, TİGA gibi çözümler.
Evet, geçmişti.
Bu yazılımlar sadece reçeteyi kaydetmiyor. Mesela otomatik olarak bu ilaç hastanın diğer ilacıyla etkileşir mi diye uyarı veriyor. Stokta var mı diye bakıyor.
Bir de SGK ile entegrasyonu var sanırım Medula sistemiyle.
Aynen, Medula entegrasyonu çok önemli. SGK işlemlerini hızlandırıyor. Yani eczacının işini gerçekten bayağı bir kolaylaştırıyor bu sistemler.
Güvenlik demiştin az önce, ilaç takip sistemi yani İTS, o da bununla mı ilgili?
Kesinlikle İTS de ilaç güvenliği için çok kritik. Hani her ilaç kutusunun üzerinde bir kare kod var ya.
Evet, görüyoruz hep.
Ki diyelim ben eczaneye gittim, e-reçete numaramı verdim, adım adım ne oluyor orada?
Şöyle oluyor, eczacı önce sistemden senin reçeteni çağırıyor, kimliğini doğruluyor tabii. Sonra ilaçları hazırlarken sistem hem stok durumunu kontrol ediyor hem de olası ilaç etkileşimlerini.
Otomatik kontrol yani.
Evet, otomatik. Sonra eczacı sana ilacı nasıl kullanacağını, yan etkilerini, nasıl saklaman gerektiğini anlatıyor. En sonunda da ödeme ve SGK işlemleri yapılıyor ve reçete dijital olarak arşivleniyor.
Bu kadar çok sistem bir arada çalışınca zorluklar da oluyordur herhalde.
Olmaz mı? En büyük başlık tabii ki sağlık verilerinin güvenliği ve gizliliği. Bu çok hassas. Bir de bu farklı sistemlerin e-reçete, ETS, eczane yazılımı, Medula birbiriyle sorunsuz konuşması, yani entegrasyonu önemli.
Evet, o nasıl sağlanıyor genelde?
Genellikle API dediğimiz arayüzlerle sağlanıyor. Yazılımların birbiriyle veri alışverişi yapmasını sağlayan standart yollar gibi düşünebilirsin. Bir de tabii eczane personelinin bu teknolojilere hakim olması için sürekli eğitim alması gerekiyor. Teknoloji sürekli gelişiyor çünkü.
Peki biraz da geleceğe bakalım. Bizi neler bekliyor bu alanda? Yazıda yapay zekadan falan bahsediyordu.
Evet, gelecek oldukça heyecan verici görünüyor. Yapay zeka mesela ileride belki senin genetik yapına göre ilaç önerebilecek ya da ilaç etkileşimlerini çok daha derinlemesine analiz edebilecek.
Vay canlı. Mobil uygulamalar peki?
Mobil uygulamalar da yaygınlaşacak gibi. İlaç hatırlatıcıları, reçete yenileme talepleri, belki akıllı ilaç şişeleri bile görebiliriz, doz takibi yapan falan.
Şey de ilginç geldi bana, tedarik zincirinde blockchain teknolojisi, sahteciliğe karşı ek bir güvenlik katmanı gibi mi?
Aynen öyle. Bir de tele eczacılık var tabii. Yani eczacına belki görüntülü bağlanıp danışabileceksin. Özellikle ulaşımın zor olduğu yerler için büyük kolaylık olabilir.
Yani özetle teknoloji sayesinde eczanedeki reçete işlemleri hem daha güvenli, hem daha hızlı, hem de daha kişiye özel hale geliyor.
Kesinlikle. Bu dönüşüm hem senin sağlığın için çok olumlu hem de eczanelerin daha verimli çalışmasını sağlıyor.
Bugün eczanelerdeki bu teknolojik dönüşümü, reçete yönetiminin nasıl değiştiğini konuştuk. Gerçekten de hayatımızı kolaylaştıran birçok yenilik var.
Evet, öyle. Peki sence tüm bu sistemlerin gelecekte daha da entegre olması, verinin daha akıllı kullanılması senin eczaneyle ve kendi sağlığınla olan ilişkini nasıl daha da değiştirebilir? Belki bir dahaki sefere eczaneye gittiğinde bu süreçlere biraz daha farklı bir gözle bakarsın. Ne